Revitdaşlar, duvarların location line'ları, yani merkez çizgilerine göre yerleştirilmesini konuşuyor olacağız. Bir tane çok basit, bitişi olmayan, yani sıvası, kılı tüyü olmayan generic wall, bir de karmaşık complex wall üzerinde çalışacağız. Şimdi burada biz ilk önce generic wall model, ben daha önce bir şey hazırladım, duvar hazırladım. Bu biraz abartılmış ölçüleriyle 60 santimlik generic bir duvar. Wall center line olarak yerleştirdiğimizde bunu duvarın kalınlığının tam merkezine getirir. Core center line aynı şey çıkacaktır. Çünkü bizde ne cephede yalıtım malzemesi var, ne sıva var, ne boya var. Hiçbir şey yok. Finish face exterior dediğimizde bu duvarın dış yüzünü alır, getirir, oraya koyar. Finish face interior diyoruz. Orada da bu şekilde koyar. İstersek space'e basar, yerleştirmeden önce yönünü değiştirebiliriz. Şimdi Core Face Exterior dediğimizde şuna yakın, şuna yakın, yani bunun aynısı çıkacaktır. Çünkü bizde tariflenmiş herhangi bir şey yok. Aynı şekilde Core Face Interior dediğimizde şunu çıkarır. Biz Space'le bunun yönünü her zaman değiştirebiliyoruz ama burada bu şekilde yerleştirdik. Yani eğer herhangi bir finishing malzemesi yoksa olay bu şekilde gelişir. Bir de karmaşık olan bir duvar seçtik. Bunu 80 santim kalınlığında, 40 santim taşıyıcısı olan bir duvar olarak hazırladım. Şimdi burada wall center line dediğimde şu core'a, finishing'e filan bakmadan dıştan dışa 80'in tam ortasını 40'a yerleştirir. Core center line dediğimde ise o 40 santimlik tuğla duvarın veya briket duvarın ortasına yerleştirir. Şimdi devam ediyoruz. Finish face exterior dediğimizde bütün duvar kalınlığının en dış bitmiş yüzeyine yerleştirir. Finish face interior dediğimizde bütün duvarın bitmiş yüzeyinin iç tarafındaki kısmına yerleştirir. Şeye geldiğimizde, core face exterior dediğimizde genelde biz betonarmeyi yapar, ondan sonra Duvarlarımızı öreriz. Betonarmenin yüzü duvar yüzümüzdür. O yüzden böyle bir seçeneğimiz var. Core'un dış yüzüne yerleştirdik. Core Face Interior'da da aynı şekilde aldığımızda bizim dikkat ederseniz sıvayı dikkate almaksızın, şuradaki sıva kalınlığını dikkate almaksızın taşıyıcının iç yüzüne duvarı yerleştirir. Duvarları çizerken ne yapacağınıza karar verip ona göre şuradaki opsiyonu seçmenizde fayda vardır. Eğer isterseniz offset de koyabilirsiniz. Duvarlar devamlı ise chain işaretleyebilirsiniz. Eğer bulunduğunuz kottan aşağı gidiyorsanız şurada depth işaretlersiniz. Yok, yukarıya doğru gidiyorsanız yukarıda hangi yüksekliğe kadar çıkacağınızı belirleyebilirsiniz. Revit'taşlar.